Hepinize merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İzmir'deyiz. Bugün Gürsel Aksel Stadyumunda Göztepe Fenerbahçe maçının tepki videosuyla karşınızdayım. Zor bir maç. Özellikle Benfica playoff maçı var hafta içi çarşamba günü. Onun öncesinde hem moral kazanmak açına, açısından hem de lige geçen hafta biliyorsunuz ki ertelendi maçımız, başlayamadık. Bizim için ligin ilk maçı diyebiliriz. E, lige de iyi başlamak açısından Galatasaray'ın ikide iki yaptığı e, bir dönemde lige iyi başlamak açısından önemli bir maç Göztepe deplasmanı. İnşallah kazanırız. Zor bir maç olacak. E, skor tahmini yapmayacağım. Skor tahmini yaptığım zaman ters tepiyor. Totemim skor tahmini yapmıyorum. Dediğim gibi inşallah Fenerbahçe'nin kazandığı, güzel bir oyunun oynandığı, e, Fenerbahçe'nin bol gol attığı bir maç izleriz inşallah. Buradan bize Süper Chat desteğinde bulunan, canlı yayınlarımıza gelip Süper Chat desteğinde bulunan İzmir'den Suat abi ve oğluna, bir diğer Süper Chat desteğinde bulunan canlı yayınlarımıza gelerek bize destek olan Kadıköy Boğası Mustafa Saygılı'ya buradan çok çok selam olsun. on ikinci Adam Tepki ailesi olarak bu abilerimize çok çok selam gönderiyorum buradan. Kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı ve hype puan atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Evet, iki takım da sahadaki yerini aldı. Fenerbahçe'miz bu sezonki ilk maçına çıkıyor Süper Lig'de. Tribünler full. Son kontrolleri yapıldı ve Fenerbahçe maça başladı. Haydi bismillah, haydi Fenerbahçe diyorum.
Maç başladı.
Güzel bir maç, güzel bir skorla İzmir'den dönelim. Haydi bakayım. Evet, Feyenoord maçının on birinden e, Mert Müldür sakatlandı biliyorsunuz. üç dört ay olmadığı söyleniyor. Onun yerine bugün genç stoperimiz Yusuf Akçiçek e, sahada. Yusuf'un da elinden gelenin en iyisini yapacağını düşünüyorum.
Taraftarlarla
<clears throat> Güzel on bir. Bugün baba, bugün Jhon Duran'dan gol bekliyorum. Bugün bekliyorum baba. Göztepe önde baskıyla Fenerbahçe'nin e, oyun kurmasını engellemeye çalışıyor. Fenerbahçe'de kontrollü, paslı bir oyunla çıkmanın peşinde. Az önce e, Amrabat'ın pozisyonunda e, bir bileğe basma var ceza sahası içinde. Herhangi bir e, itiraz da gelmedi. E, penaltı olabilme ihtimali olan bir pozisyondu bu arada. Onu da söyleyelim yani. Amrabat'ın her zamanki bombalığı var biliyorsunuz. Yani belki Göztepe'li futbolcular itiraz etseydi penaltı çıkabilirdi. Yani çok sert basmıyor. Onu da söyleyeyim. Ama bir müdahalesi var. Yalan değil yani. Çok güzel ve iyi orta gol olur.
Orta ceza sahası sekti.
As. Yürü be. Çok iyi top be. Yürü lan, yürü ya. Yürü sür topu ya. Şu topu sür ya. Hadi.
Kaleye baktı.
Hadi oğlum arkaya kes. Arka. John. Penaltı.
Kaldı. Savunma girdi araya.
Ne oldu orada ya? Basit bırakmış ya. Ben de bastı zannettim anasını satayım.
Kararı geldi.
Devam kararı doğru. Fred solak, En-Nesyri solak, Duran solak, Archie Brown solak, Oosterwolde solak, Szymański solak.
Doğukan müdahale ondan.
Herkes solak.
İrfan Can
Abi ne yapıyorsun İrfan? Macera mı arıyorsun? Kurban olayım ya.
İrfan Can geldi. Amrabat yerde kaldı.
Saçma sapan hareketler yapma ya. Allah Allah. Ceza sahası dışında adam çalıma giriyor ya.
Suaytan ceza sahasına gönderdi. Sekti top.
Lay Allah belanı vermesin.
Şimdi şut savunma Archie Brown.
Vallahi billahi ya.
Bokele geldi Archie Brown.
Abi yan toplar niye bizde sıkıntı?
Kale önünde.
Vallahi billahi bütün yan toplar sıkıntılı ya.
İrfan Uğur'un önünde.
Feyenoord maçında da aynıydı.
Topu kontrolü Archie Brown.
Şuraya bak. Oğlum hadi Amrabat şu orta sahadaki boşluğu biraz değerlendirin ya. Hadi ya. At condurun ha.
Szymański kaleye baktı. Szymański vurdu sekti.
Szymański senin var ya şimdi babaannene söveceğim ha.
Dışarı yaklaşmış. Fenerbahçe.
Lan kalk yerden bir bok olmadı. Şimdi küfür ettirtme bana kendine ha. Ne?
Göztepe.
Ne değmiş mi?
Teknik direktörün tepkisi vardı.
Yavşak.
Bu pozisyonun
Yüzüne değmemiş bile kıvranıyorsun ya.
Göztepe En-Nesyri'de.
Allah Allah.
Okey.
Ya çok gereksiz bir pozisyonlu. O kadar gereksiz bir sarı kart görüyorsun ki. Anlatamam ya. Anlatamam. O adama niye fırsatı veriyorsun abi?
Selçuk İrfan Can.
Adama dedik kaleye mi vuracaksın?
İrfan Can Eğribayat.
Harbiden kaleye vurdu. Ama ayak içi vurduğu için sert gelmedi, bakma sen.
yirmi üçüncü dakika.
Yaklaşık bir otuz metre falan var. Topu iyi kavis almış.
Spor maçında da
Ee, Göztepe duran toptan bir şut çekti.
aynı mesafede bu kez uzaktan.
Yani bunun gol olma ihtimali yok. Bunu yiyen kaleci kaleci değildir zaten. Dakikalar yirmi beş oldu. Yani pozisyon anlamında biraz kısır bir maç izliyoruz iki takım adına da. Biraz değil, bayağı kısır bir maç. Yani biraz ortada geçen bir oyun var. Ee, maalesef hala daha En-Nesyri ve Duran'la e, topu buluşturamadık. Yani orta alandaki pas sistemi yok. Forvetlere topu iletme e, durumu yok şu an için. Maç başında kanatlardan iyi geldik. E, ortalarda biraz e, iyi olmayınca e, pozisyon yaratmadı tabii bunlar.
Faul gidiyor.
Bir tık daha zorlasak aslında gol atabiliriz ama henüz daha o Göztepe'yi zorlayacak baskıyı, presi uygulayamadık.
Taç. Fenerbahçe kullanıyor.
Kafayı yiyeceğim ya. Bu Szymański bir tane iyi orta kes be. Allah Allah. Bir tane iyi top kesmedin ya.
Szymański topun gerisinde. Szymański ceza sahasına gönderdi.
Ya senin ayağına sokayım ben ya.
Kale karşısında.
Senin açacağın ortaya sokayım ben kardeşim. Ne var bok var mı ön direkte ya? Bir tane adam olan yere orta kesmiyorsun ya.
Şimdi Semedo.
Ya yapma şunu ya. Of.
Junior Blanca topu aldı. Fred yetişti. Fred geldi.
Tamam bir şey yok.
Topu girdi kaleye.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam. Devam. Kalk lan.
Önce kaybetti. Sonrasında kazandı topu.
Abi şu toplar Allah kitap aşkına hızlı çıkın artık. Yeter ya. Abi çok yavaş hata çıkıyoruz.
Oosterwolde.
Çok yavaş ya.
Şu Juan.
Ulan kafayı yiyeceğim ya. Bu ne, ne biçim bir maç izliyorum abi ben.
Yeniden Juan kadar geldi.
otuz beş dakika oldu.
Bıraktı.
Pozisyon desen yok. Orta saha yok.
Wilson'a.
Hücum yok. A, tövbe estağfurullah ya.
Doğukan.
Gene şimdi Fred.
Devam et.
Yusuf En-Nesyri.
Hadi.
En-Nesyri yerde kaldı.
Hoca sarı nerede ya?
Alan Santos. Düdüğünü çaldı. Faulü verdi.
Ha?
Sarı kartını çıkardı Alan Santos'a. Yasin Kol bir önceki pozisyonda rakibine mücadelesi.
Şükür ya, bir tane sarı kart çıkartabildin arkadaş.
Yasin Kol geldi.
Hayda, gene ne oldu ya?
İtirazlar var.
John Duran bir sarı kart gördü. Ee, ne olduğunu görmedim. Bakacağız pozisyon tekrarında.
İtirazlar vardı. Sağlık ekibi oyun alanına geldi.
Evet, şöyle bir müdahalesi var.
Jandarma hareketi.
Ee, sarı kart doğru karar.
Rahat oyna artık.
Yüzüne yani yüzüne bir darbe yok. Şurasına doğru şöyle bir müdahale var.
Müdahale olursa var.
Sarı kart gördü.
Bunlar yaşanırken de Jose Mourinho
Ee, doğru karar. Yani futboldan başka her şeyi konuşuyoruz abi şurada. Vallahi billahi başka hiçbir şey konuşmuyoruz yani.
şimdi Muşkiz
Sahada futbol dışında her şey var. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Göztepe sıfır, Fenerbahçe sıfır. Gerçekten futbol haricinde her şey var. Kavga var, küfür var. Sürekli bir sataşma var. Sert bir oyun var. Maalesef futbol konuşacak bir kırk beş dakika izlemedik. Yani videoda da pek fazla koyabileceğim bir pozisyon olmadı. Yani Fenerbahçe orta sahası bugün yok. Ne Fred'i var, ne Szymański'si var, ne Amrabat'ı var. Archie Brown ve Nelson Semedo ile kanatlardan gelmeye çalışıyor. Ama adamlar tek başına olduğu için e, oradan da bir işlem yapamadı. En-Nesyri ile John Duran'ı hiçbir şekilde topla buluşturamadı. Yani Göztepe adına da berbat bir futbol var. Fenerbahçe adına da berbat bir futbol var. Yani pek de fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Fenerbahçe yani transfer diye bağırıyor. Bunu önceki maçlarda da söyledim. Canlı yayınlarımıza gelen, canlı yayınlarımıza gelen arkadaşlarım bilir. Yani Fenerbahçe'nin ne oynadığını kestiremiyoruz. Bir maç iyi oynar, bir maç kötü oynar. Hatta bugün de konuştuk. Yine öyle bir durum var şu an. Feyenoord maçında güzel oynayan bir Fenerbahçe vardı. Şu an e, sahada olmayan bir Fenerbahçe var. Berbat bir Fenerbahçe var. İkinci yarıda bunun düzelmesi gerekiyor. Aksi takdirde, aksi takdirde Fenerbahçe'nin gol atma şansı çok ama çok zor. Ha, Göztepe gol atar mı diyorsanız o da zor. Ha, tehlikeli bir iki pozisyon var ama böyle yüzde yüz kaçan pozisyon diyemeyiz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere. İkinci yarıya Göztepe başlayacak. O iki takımda da oyuncu değişikliği yok. Yani Mourinho'ya sorarım, derim ki kardeşim sen bu takımdan ilk yarı ne gördün de aynı on bir ile hala daha sahaya çıkabiliyorsun. Gerçekten sorgulamak lazım. Artık yeter yani. Ben böyle futbol izlemek istemiyorum.
İzmir'de Yasin Kol düdüğünü çaldı.
Orta saha yok abi, yok. Yok ya.
Fred.
Abi Fenerbahçe'nin bir an önce toparlanması lazım yani.
Önce Mehdi Mert gönderdi yerde Jadon Oosterwolde.
Bu oyunla sadece bu maç özelinde konuşmuyorum.
Şimdi kontrol.
Hiçbir oyunda galibiyet alamazsın abi. Yani ilk yarı En-Nesyri beş kere topla buluşmuş.
Takımda maça başladı. Ile ikinci yarıya.
John Duran da ya da üç ya da dört kere buluşmuş. Yani o kadar kötü oynuyoruz yani ilk yarı, ilk yarıdan bahsediyorum.
Archie Brown topayla.
İlk yarı o kadar kötü bir futbol vardı.
Amrabat dokunmak istedi.
Szymański, Fred, Amrabat yani ileri hücumda hiç yoklar.
Hartney geriye, orada Deniz var.
Orta taraf olmayınca da e, topun ileriye bağlantısı komple sıfır.
Pasında Alan Martusiz.
Bakalım nasıl gol atacağız. Göreceğiz Mourinho Bey'i.
Oosterwolde.
Abi bu takımdan hiçbir bok olmaz. Vallahi billahi hiçbir bok olmaz ya.
Ve şimdi de Juan.
Hoca oyuncu değiştir Allah kitap aşkına, ben izlemek istemiyorum şunları ya.
Sarı kart gördü İzmir'de Gürsel Aksel'de.
Bu ne be? Öf.
Szymanski yerde.
Hoca, alo. Sarı ya bu.
Bir serbest vuruş kararı da.
Abi nasıl buna sarı kart çıkmıyor ben anlamıyorum ya. Abi bu nasıl sarı kart değil Allah aşkına ya.
Yavaş yavaş kalkıyor. Serbest vuruşta.
Ya net sarı kart nasıl vermiyorsun hoca bunu ya? Her topu da Szymański kullanıyor baba, ben anlamadım ya. Bir tane iyi ortası yok, her topu Szymański kullanıyor.
elli altıncı dakikaya giriyoruz İzmir'de.
Çıkar Fred'e de var, şut mu çeksin ya. Biraz taktik yap abi, bu nasıl bir iş ya.
Sebastian Szymański'nin ortası, orta ceza sahasında sekti top İrfan Ardından yoğun bir şekilde oyun sürüyor.
Puh, ayağına sıçtığımın. El var hocam orada, el el alo. Hocam orada bir ele çarpmış olabilir.
Yeniden
Ee, el var ama e, Arda'nın omzundan sekip eline geliyor. Böyle pozisyonlarda penaltı çalmıyor biliyorsunuz, kendi vücudundan geldiği zaman.
gösterdi.
Devam bence de, sıkıntı yok yani, penaltı yok.
Devam ediyoruz yine. Sekti top şimdi. Juan koştu.
Kaleci çıksana İrfan, niye çıkmıyorsun ya?
Juan çaprazda. Juan topu çekti.
İrfan alo, hayır.
Juan dışarı bıraktı.
Of.
Amrabat, kaleci İrfan Can.
Var ya bir an kalbim duruyordu yemin ediyorum.
Göztepe etkili geldi, tehlikeli geldi.
Çok etkili geldi.
Amrabat yine yetişti.
Vallahi billahi biraz zili çaldılar yani.
Oosterwolde göğsüyle Juan'dan kesti.
Ya Oosterwolde böyle yapma ya.
Oosterwolde geldi.
Sarı kart.
Yasin Kol'da kartı yine geldi, sarı kart.
Doğru karar.
Bir sarı kartta Jayden Oosterwolde'ye çıkıyor.
Oosterwolde de sarı kart gördü. Bu kadar gerizekalı, bu kadar salak bir adam olamaz ya.
elli dokuzuncu dakika.
Kendi kendine topu kaptırdı, gitti üstüne bir de faul yaptı ya. Böyle bir salak adam olamaz abi. Vallahi olamaz ya. Oyuncu da değiştirmiyor. Dakika altmış oldu. Neyi bekliyorsun? İhtiyar herif. Of.
Arda Okan kanatlarda gidiyor.
Lan abi Szymański'ye, Fred'e Mred'e nasıl dayanıyorsun bu altmış dakika ya?
Ceza Semih.
İnanılmaz bir şey ya.
Arda'ya baskı Szymański'den.
Yemin ediyorum inanılmaz ya.
Kalesinden oldukça uzakta.
Ben zor durdum burada dayı.
Yerde. Go. Yerde kaldı.
Hoca o da sarı kart. Bu da sarı kart.
Kart.
Doğru karar.
Sarı kart. Kırmızı kart Juan.
Oo.
Ben değildim o.
Göztepe.
Dokunmadım diyor. Takım arkadaşını gösteriyor.
Ne oldu lan?
İkinci sarı kırmızı geldi.
Göztepe kırmızı kart gördü.
Yasin Kol.
dokuz numaralı Juan e, oyundan atıldı.
Janderson da o noktada.
Ben dokunmadım diyor. E, tekrarında bir göreceğiz.
Bu işte pozisyon bu.
dokuz numaraya bir sarı kart. İkinci sarı karttan kırmızı çıktı ama müdahale otuz dokuz numara yapıyor gibi sanki.
Yaşananlar bunlar. İkinci sarı kaldı.
Evet, Göztepe sahada on kişi, dokuz numaralı formasıyla Juan.
Juan halen pozisyonu anlatıyor. Amrabat'la da konuşuyor Yasin Kol'la.
E, on dakika içinde iki sarı karttan kırmızı kartla atıldı.
Diyaloğu sona erdi. Yasin Kol ısrarla Juan'ı göstererek
Vallahi ikisinin de müdahalesi var gibi arkadaşlar. Böyle yani hem otuz dokuz numara yapıyor.
sarı kartı çıkarttı.
dokuz numarada bacağının şurasıyla Nelson Semedo'ya bir müdahalesi var.
Ardından İrfan Sertliği yine göster o anı. Sarı kart, sarı sarı kart ve kırmızı çıktı.
Kırmızı kartı V A R tarafından da onaylandı.
Göztepe'nin golcüsü
Göztepe on kişi, dakikalar altmış iki.
ve Şen.
Haydi Mourinho biraz risk al. Adamlar on kişi kaldı. Kurban olayım ya.
Oğuz çağrıldı.
Allah Allah. Abi Oğuz Aydın nedir ya?
Sonra
Evet arkadaşlar, Göztepe'nin kırmızısında hem otuz dokuz numara hem de dokuz numaranın arasında sıkıştı bir Nelson Semedo. Ee, VAR'dan dinlendi. dokuz numaralı Uğan ikinci sarı karttan atıldı.
Arda Okan yine uzun kullanacak gibi hazırlandı.
Ne kadar otuz dokuz numaralı futbolcu ben yaptım faulü dese de. Yani ikisinin de müdahalesi var. Aslında ortada biraz. Hani kırmızı çıkar mıydı çıkmaz mıydı ben beklemiyordum ama e, onu da direkt attı.
İsmail sarı kart gördü. Kendi alanından çıkıp neden oyuna aldı getirip dedi.
Sarı kartlar havada uçuşuyor. Yasin Kol'dan biraz fantazi var.
Ardından kırmızı kart. Kırmızı kart.
İsmail Köybaşı da yedek kulübesinde kırmızı kart gördü arkadaşlar.
İsmail Köybaşı. Bir kırmızı daha.
Yani Yasin Kol tamamen kontrolü kaybetti. Yani futbolun konuşulmadığı, gerçekten olayların damga vurduğu bir maç izliyoruz yani. Başka da bir şey yok.
İtirazlar.
Vallahi billahi başka da bir şey yok.
Diye.
Yok abi yok ya. İki tane forvet var. İkisi de hiç boka yaramıyor ya.
Hakan Boke'de.
Top gelmiyor eyvallah da bari pres baskı yapın, bir şey yapın ya.
Janderson.
Yani Fenerbahçe'de öyle bir oyun var ki hani böyle seksen yaşındaki dedeler sahada böyle bastonla zor gidiyorlar gibi. Abi oyunun hızı sıfır ya.
Semih Fuat'ta Göztepe'de.
Oyunu hızlı oynayamıyorsun. Pası hızlı atamıyorsun.
Yerden Arley.
Alan adam bekliyor. Önü boş olan adam bekliyor.
Şimdi Heitan. Szymański'nin baskısı var.
Bu şekilde gol atamazsın. Bu oyun şekline kesinlikle değişmesi lazım ya.
Orada kısa paslarına çıkma çabası. Şimdi uzun bir Ve Miroşi kenarda oyuna girdi.
Evet, Fenerbahçe'de Fred oyundan çıktı. Talisca oyunda.
Bakalım kim çıkacak?
Yani Szymański neden hala oyunda? Tamam Fred kötü ama yani Jose Mourinho'daki Szymański fantazisini gerçekten anlamış durumda değilim.
Olaitan. Talisca kanattan başlıyor.
Ne bir aşk var bu Szymański'ye karşı, çözemiyorum.
Yerine Miroşi'yi bırakıyor. Novatus Miroşi ve Emerson oyuna girenler.
Yani Fred iyi değil ama Szymański ondan da daha kötü. Hiçbir açtığı orta yerine gitmedi. Ne pas oyunu var, ne top kapması var.
Göztepe'de. Talisca'da Fenerbahçe'de oyunda.
Yok abi yok. Bu şekilde olacak iş değil yani bu. Böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Takım yani bağırmıyor artık. Çığlık atmaya başladı transfer diye.
Archie Brown.
Kes şunu Oster, kessene abi.
Oosterwolde.
Evet.
Oosterwolde.
Çok iyi.
Szymański.
Geldi.
Ceza sahası.
Lan niye topu çekiyorsun bir daha?
Çekti topu.
Geldi.
Şimdi orta. Kafa.
Ananın amına koyayım ya.
Yusuf En-Nesyri. Geçen sezon bu noktada aynı noktada golü bulmuştu.
Eşşoğlu eşek ya. Ulan iki metre boyun var, kaçırdığın gole bak ya.
Köşeye çok şık bırakmıştı.
Puh. Adamlar on kişi kaldıktan sonra pozisyon yok ya.
Duran top kullanıldı.
Bu nasıl bir iş ben anlamadım abi.
Emerson iyi döndü.
Bu takım nasıl oynayacak? Bu takım bu takımlara karşı oynayamıyorsa sen nasıl bu ligde Galatasaray'da Beşiktaş'ta rekabet edeceksin ya?
Emerson. Emerson Yusuf. Faul. Bir orta daha geldi. Kafa.
Yapma be, yapma be.
Oosterwolde'den.
Of.
Oğuz geçti.
Kes.
Yerden pas İrfan Can'a.
Çok güzel top. Dışarı çıkar.
İrfan Can Kahveci orta.
Geldi. Ay ananı sikeyim ya.
Kafa dışarıya. Köşe vuruşu bu.
Yeter ya, yeter ya. Vallahi billahi yeter ya.
Talisca geldi. En-Nesyri geldi.
Birine de vurun be kardeşim ya.
Alan Santos dedi top arkada.
Lan zaten top oynamıyorsunuz. Bir tanesini de atın be.
Yaptı. En-Nesyri yükseldi.
Kafanıza sıçayım kardeşim sizin. Kafanıza sıçayım ya. Kafanıza sıçayım ya.
Gerçekleştirdi.
Bir tane ya, bir tane ya. Abi Cenk Tosun giriyor.
Cenk Tosun.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim.
Oyuna girecek.
Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Tansiyonum çıktı ya.
Fener.
Bir tarafta Icardi Osimhen girer. Bir tarafta Cenk Tosun giriyor ya. Bu nasıl bir şey abi? Şu takıma Allah rızası için transfer yapın. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Futbol namına doksan dakikada bir sikim yaptıkları yok. Kafayı yedirttiler bana burada ya.
Oosterwolde. Emerson. Emerson.
Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Sarı kart.
Kırmızı doğru.
İkinci sarı kırmızı.
Doğru. Sonuna kadar doğru.
Steven Oosterwolde.
Doğru. Bak iki tane top taptı.
Bir kırmızı kart daha. İzmir'de.
Gerizekalı Oosterwolde var ya. Amına kodumun çocuğu var ya.
doksan dokuzda
İki tane top kaptırdı. İkisi de adam indirdi gerizekalı mal ya.
ikinci sarı ve ardından kırmızı. on sonra toplamda üç kırmızı var maçta.
Yemin ediyorum kriz geçirmemek için zor duruyorum ya. Bu kadar gerizekalı, bu kadar aptal topluluğu olamaz abi.
Birden
Vallahi olamaz ya.
İsmail Kırmızı görmüştü.
Yemin ediyorum olamaz ya. Ya siktir git senin gibi amına kodumun çocuğu.
Oosterwolde. Sarı kartı sonrası
Şuna bak. Ya işte bak. Bir de En-Nesyri'yi çıkartıyor.
diyor.
Ya bak bu kadar gerizekalı bir adam yönetiyor bu takımı ya. Bu kadar gerizekalı bir adam yönetiyor bu takım. Ya sen risk alsana kardeşim. Bu korkaklık nedir ya?
Amrabat.
Ali Koç beyefendi maça gitmişmiş taraftarıyla.
Nefis bir uğultu var şu anda Gürsel Aksel Stadyumunda.
Bir de büyük başkan diyorlar. Onun hiçbir şerefiniz yok ya. Hiç mi utanmanız arlanmanız yok? Yazıklar olsun size be.
Szymanski. Talisca.
Şu takıma iki tane transfer getiremeyen adama büyük başkan diyorsunuz. Siktirin gidin siz de ya.
Anderson Talisca.
Bir şey görmedim ya.
Son anlar, son bölümler, Norveç İzmir'de.
Ne ruh var, ne takıma aidiyeti var. Tek başına Talisca kaldı. Yazdı yazdı abi.
Çok kalabalık bir baraj.
Yazdı yazdı. Başka türlü olacak hali yok bunun.
Yüksek bir baraj.
Hadi lan Talisca. Senden bir şarkı istiyorum baba.
İzmir'de.
Senden bir şarkı istiyorum baba.
Dakika doksan.
Bak sol taraf bomboş sana bakıyor baba. O çatala yazarsın. Hadi oğlum. Yaz şunu be.
Geldi.
Hadi.
Anderson Talisca barajdan geri geldi.
Of.
Enderida. Archie Brown. Şimdi yerden bıraktı Archie Brown.
Abi bir tane. Hoca.
Tek yerde kaldı.
Yok mu alo?
Oyun devam etti.
Penaltı var mı? Alo. Evet bekle.
İtirazlar da devam etti.
Bekle abi. Cenk Tosun yerde kaldı.
Yasin Kol gelmeyin diyor.
Bekle. Bekle. Oo penaltı. Vallahi penaltı.
Kol sarı kart elinde.
Yemin ediyorum penaltı. Kur'an çarpsın penaltı. Penaltı abi.
İrfan Can'ın itirazı İrfan Can'ın sarı kart ona çıktı.
Penaltı abi, net penaltı. Tartışmasız penaltı Cenk Tosun'un pozisyonu. Tartışmasız penaltı. Direkt ayağa vuruyor.
Geliyorum, sakin diyor.
Of. Hadi penaltı.
Yaşananlar bunlar.
Tartışma. Abi dönecek bu.
Ceza sahası içinde.
Penaltı vermek zorundasın baba. Direkt ayağına müdahale. Direkt ayağına müdahale.
Monitörün başına geldi.
Penaltı baba, penaltı. Penaltı.
Ardından penaltıyı verdi.
İşte bu be.
Karar Talisca.
İşte bu be. Hadi oğlum Talisca yazarsın baba. Kafayı yedirttiler bana burada ya. Yemin ederim kafayı yedirttiler.
Kaleye geçti bu arada.
Saçma sapan hareketler yapma.
Talisca.
Hadi oğlum. Yazdın onu.
Risk kalesinde.
Yazdın onu.
Kritik an İzmir'de.
Yazdın onu.
Anderson Talisca çıkardı.
Ananı sikeyim. Vur.
Fenerbahçe Talisca, Talisca dokunamadı savunma.
Vur lan. Lan vur. Orospu çocuğu.
Savunma girdi araya.
Ya abi nasıl kaçıyor ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Ananı sikeyim ya. Yeter ya.
Şimdi.
Yeter amına kodumun maçını artık almak için ne yapmamız lazım ya?
Son Yusuf. Müthiş bir sevinç var. Lis'in konumlu kalede taraftarlarda İzmir'de.
Bu.
Talisca penaltıyı kaçırdı.
Yeter ya. Vallahi billahi yeter abi. Kafayı yedik burada ya. Yemin ediyorum daha ne olabilir ya?
Bu arada ya Taha.
Ya yedi metre kale var abi, nasıl atamıyorsunuz Allah aşkına ya. Kafayı yedik ya. Vallahi billahi kafayı yedik. Olmuyor abi, yok yani.
Şimdi Cezolu, Son, Szymański, Cenk, Talisca, Talisca'dan kenara.
Bu maçı Fenerbahçe'nin kazanma ihtimali yokmuş zaten. Vallahi billahi yokmuş ya. Daha yani futbol namına bir şey yok. Doğru pozisyonda bir tane penaltı kazanmışsın.
doksan artı beş. Oğuz'a geliyor Fenerbahçe.
Atamıyorsun ya.
doksan artı altı.
Vallahi bir şey konuşmak istemiyorum ya. Yemin ediyorum bakın daha ne olabilir ya? Daha ne olabilir abi? Daha ne olabilir yani?
Barış Mis.
Söyle bana daha ne olabilir ya? Zaten bok gibi futbol oynuyorsunuz. doksan dakika bir bok yapmadınız. Şurada bir tane penaltı pozisyonu olmuş. Ya Atacan kale orada ya. Eşek gibi arayacağımız iki puan bıraktınız şurada ya.
Aşklar yükseldi kafayla. Emerson. Emerson dışarı yolladı.
Bir de gol yiyorduk anasını satayım. Bir de gol yiyorduk.
Emerson. doksan artı yedi. Gürsel Aksel Stadyumunda maç sona erdi. Tempo aksiyonlar ancak gol sesi yok.
Of.
Sarı kartlar, kırmızı kartlar.
Yani maç bitti. Göztepe sıfır, Fenerbahçe sıfır. Yani söyleyecek vallahi hiçbir şeyim yok. Berbat bir oyun. Berbat bir futbol. İki, iki takım da on kişi bitirdi. Kaçan bir penaltı. Yani yemin ediyorum size suyum çıktı şurada beklerken. Artık iğrendim yani ya. Vallahi billahi iğrendim abi. Bak ben size söylüyorum. Galatasaray bak net söylüyorum on beş yirmi puan fark atar. Allah çarpsın atar. Yemin ediyorum atar. Bak bu takımdan bir sikim olmaz. Bu takımdan hiçbir bok olmaz. Ne futbol anlamında gelişme var. Yani pas, oyun hiçbir şekilde yok. Benfica da bizi elek eder. Ben zaten bundan bu takımdan bir ümidim yoktu. İlk defa her yayında da söylüyorum. İlk defa bir sezona ümitsiz giriyorum diye. Yani yine Göztepe maçı. Yine bırakılan bir iki puan. Her sezon aynısını yaşamaktan bıktık. Ali Koç'u istifaya davet etmekten bıktık. Jose Mourinho'nun gitmesi gerektiğini söylemekten bıktık. Vallahi billahi bıktık. yedi metre kale var. doksanda mis gibi pozisyon gelmiş. Senin konsantre olup şunu çatala yazman gerekiyorken sen penaltı kaçıramazsın kardeşim. Kaçıramazsın ya. Böyle bir lüksün yok. Kriz geçireceğim burada ya. Elim ayağım titriyor sinirden yemin ediyorum. Kafayı yiyeceğim burada ya.
Zaten bir puan kaybetsek arıyoruz. Bir de gittiniz şurada iki puan bıraktınız. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Bilmiyorum abi ben bu futbol nasıl düzelecek? Fenerbahçe bu yarışa nasıl tutunacak? Her bokta geç kalıyor. Transferde geç kalıyor. Oyun anlamında geç kalıyor. Oyun yok, bir bok yok. Bilmiyorum abi ben. Neticede Göztepe sıfır, Fenerbahçe sıfır. Lige iki puan bırakarak başlıyoruz. Müthiş bir başlangıç yaptık gerçekten. Kanalımıza abone olup beğen, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hype puan atarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar.